Efendim, dünyada yapay zeka teknolojisinin kullanımına düzenleme getiren ilk yasa 1 Ağustos'ta yürürlüğe girmişti. Şimdi yayınlanan tüzükte biyometrik kimlik tespiti ile ilgili düzenlemeler dikkat çekiyor. Hemen paylaşacağım sizlerle. Şimdi artık insanların duygu durumları bile biyometrik veri olabilir. Şimdi verilerin yalnızca dijital ortamda kimlik doğrulama ve kişilerin özel hayatı ile ilgili verileri güvenceye almaya yönelik kullanılması için de uyarılar yapılıyor. Şimdi merak edilen soruyu soralım o halde. Bu sistem acaba ne kadar güvenli ve suistimale açık mı? Gelin haberimizde detaylarına göz atalım.
Gelecekte çağın en büyük problemlerinden biri dolandırıcılığın belki de merkezi yapay zekaya evrilmiş olacak.
Duygu durumunuz dijital ortama aktarılabiliyor. Amaç daha rahat kimlik doğrulaması yapabilmek. Peki bu durum ne kadar güvenli?
Yapay zeka teknolojilerinin kullanılmasına yönelik yasa 1 Ağustos'ta yürürlüğe girdi. Düzenlemeyle birlikte çok sayıda değişiklik de kapıda.
Yasa geçti. Yenilik haberleri peş peşe gelmeye başladı. İçlerinden biri oldukça kritik.
En dikkat çekici düzenleme ise biyometrik kimlik tespitiyle alakalı. Artık insanların duygu durumları bile veri haline dönüştürülebilecek.
Bildiğiniz üzere son dönemlerde özellikle yapay zeka aracılığı işlenen suçlarda deepfake birinci sırayı çekiyor. Deepfake'lerin sahtecilik özellikle ünlü isimlerin, sanatçıların, siyasetçilerin yüz verileri ve biyometrik verileri alınıyor.
Toplanan veriler kötü niyetli kişilerin eline geçerse başınız belaya girebilir. Edinilen biyometrik kimlik verileri özel hayatın gizliliği için oldukça önemli. Çünkü kopyalanan duygularınızla dolandırıcılık yapılabilir.
Bazen işte dediğim gibi sahte bir siteye yönlendirme sağlanabiliyor. Bazen de olmamış bir olay olmuş gibi gösteriliyordu. İşte Avrupa Birliği'nin almış olduğu bu adım son derece önemlidir. Fakat burada mutlak surette ülkelerin de artık kendilerini revize etmesi, aynı zamanda yapay zeka şirketlerinin de gelişi güzel bir şekilde fotoğrafların, yüzün biyometrik verilerinin kullanılmasının önüne geçmesi gerekiyor.
Avrupa Birliği'nin yapay zeka yasasında yer alan tüm maddelerin 2026 yılına kadar kademeli olarak yürürlüğe gireceği belirtildi. Yüksek risk taşıdığı düşünülen yapay zeka sistemlerine ilişkin yasaklarınsa 6 ay sonra uygulanacağı açıklandı.